Bu eğitimde Binance'te beyaz liste fonksiyonunu adım adım nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Etkinleştirildiğinde yalnızca beyaz liste bölümünüze eklediğiniz cüzdan adreslerine para çekebilirsiniz. Eğer beyaz listenize eklenmemiş cüzdan adreslerine para çekmeye çalışırsanız, Binance bu işlemi yapmanıza izin vermeyecek. Bu, fonları yanlış adreslere göndermemek için harika bir özellik. Başlamak için sağ üst köşedeki profil simgenizin üzerine gelin ve ardından en alttaki ayarlara tıklayın. Ayarlar bölümünde buradaki para çekme seçeneğini görene kadar aşağı kaydırın, ardından ilk bölüm beyaz listeyle para çekme, beyaz elin sağ tarafında benim için şu anda kapalı olduğunu görebilirsiniz. Etkinleştirmek için tıklayın, ardından iki faktörlü kimlik doğrulamanızı yani e-posta doğrulamasını ve Authenticator uygulamasını girmeniz gerekiyor. Bunu hemen yapacağım. İki faktörlü kimlik doğrulamanızı girdikten sonra beyaz listenin artık etkinleştirildiğini görebilirsiniz. Şimdi cüzdanları beyaz listenize eklemek için adres yönetimine tıklamanız gerekiyor. Şimdi burada bazı cüzdanları zaten eklediğimi görebilirsiniz. Ama henüz hiçbir cüzdanınız yoksa sağ tarafta ekleye tıklayabilirsiniz. Bir adres ya da birden fazla adresi aynı anda ekleyebilirsiniz. Benim durumumda bir adres eklemek istiyorum. Bybit'ten USDT TRC20 adresimi eklemek istiyorum. Adres ekleye tıklayın ve ardından ona etiket verin. Bu durumda ona Bybit USDT TRC20 diyorum. Coin USDT olacak. A TRC20'dir. Ve sonra cüzdan adresini girmem gerekiyor. Şimdi Bybit'e gidip USDT TRC20 cüzdan adresimi alacağım. Bybit'te USDT'yi seçtiğimi görebilirsiniz. TRC20 var. Ve sonra burada cüzdan adresim var. Bunu kopyalıyorum ve şimdi bu tam adresi Binance çekim beyaz listesine sağlıyorum. Şimdi adresi tam buraya yapıştırdım. Benim durumumda bu evrensel bir adres değil. Bu gerçekten sadece USDT TRC20 için ama diğer coinler için, örneğin Ethereum için aynı adresi kullanıyor olabilirsiniz. Ethereum, Arbitrum. Ethereum üzerindeki diğer katman ikiler gibi farklı ağlar arasında benim durumumda sadece bir tane var. Bu yüzden bu seçeneği kullanamam. Sonra en altta bunu beyaz listeye ekleyebilirsiniz. Buna tıklayın, kaydete tıklayın ve ardından iki faktörlü kimlik doğrulamanızı tekrar girin. Şimdi Binance'te beyaz listeye bir adresi başarıyla ekledim. Eğer beyaz listenizden bir adresi silmek istiyorsanız bunu sağ taraftaki bu üç noktayla yapabilirsiniz. Sonra onları beyaz listenizden kaldırabilir veya beyaz liste işlevini kapatmak istiyorsanız tamamen silebilirsiniz. Sağ üst köşedeki profilinize geri dönün ve ardından ayarlara tıklayın. Sağ tarafta çekim bölümünü görene kadar aşağı inin. Taraf devre dışı bıraka tıklayabilirsiniz. Bunu onaylayın ve iki faktörlü kimlik doğrulamanızı girin. Artık beyaz liste işlevini başarıyla etkinleştirdik, ekledik, sildik. Eğer Binance'te ticarete başlamak istiyorsanız bu videonun altındaki linkle yeni bir hesap oluşturmanızı öneririm. Çünkü bu linkle özel bir 10 ticaret ücreti indirimine sahip olacaksınız. Bu da size çok para kazandıracak. Bu fırsattan yararlanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Eğer Bybit gibi harika alternatif borsalar arıyorsanız videonun açıklama kısmındaki linklere göz atın.
Bir sürü var. Kripto borsalarıyla ilgili rehberler, eğitimler ve incelemeler için YouTube kanalımızda ve resmi web sitemizde bulabilirsiniz.